Hayırlı işler abi.
Eyvallah Yakup abi.
Bereketli olsun. İyi Allah'a şükür abi, seni sormalı. Terlemiş gibisin abi.
Çok yorgun, hem yorgun hem çalışkan.
Aynen aynen. Hem güneş kavuruyor hem sen kavuruyorsun o zaman nohutları abi. Bereketli olsun, hayırlı işler. Şöyle bir bakarsan. Hayırlı işler Mehmet abi.
Sağ olasın ya.
Şimdi İstanbul'da izliyordum, şimdi kendimi izleyeyim mi?
<laughs> Olur yenge. Hayırlı yolculuklar şimdi.
Hep izliyordum, izliyordum ya.
Denk geldi o zaman. Hayırlı cumalar. Hayırlı işler. Hayırlı işler. Nasıl işler? İş güçle beraber, sağ olasın.
Sen nasılsın?
Ha, eşini çeken benim teyze. İnternete atıyor. <laughs> Ne var ne yok, iyisin. İyi. Satış var mı? Hayırlı işler teyze. İyi Allah'a şükür teyze. Şöyle pazara geldim mi?
Evden kovduk taze.
İş güçle beraber. Gideyim bu sıcakta çay değil işimi yapıp kaçacağım. Görüşürüz.
Vallahi.
<laughs> Sağ ol. Hayırlı işler yenge. Hayırlı işler. Hayırlı işler. Hoş bulduk. Bereketli olsun. Şöyle. Hayırlı işler abi. Bereketli olsun. Abi nasılsın? Hayırlı işler. Tahincilerimizin olduğu, balcılarımızın ve peynircilerimizin olduğu kısımlar. Hayırlı işlerim. Hayırlı işler abi. Afiyet olsun. <laughs>
Oo, Yakup enişte hoş geldin.
Hoş bulduk abi, hayırlı işler.
Ya sen benim buraya ne zamandır gelmiyorsun? Niye gelmiyorsun?
Geliyorum işte, bak ne güzel. Tülbentleri de örtmüşsün. Hijyenik bir şekilde.
Hijyenik, temiz olsun diye.